Amerika'daki evler, sokaklar, mahalleler neden cillop gibi, nasıl bu kadar nizam ve intizam içinde, şimdi size onu anlatayım. Geçenlerde komşum kapımı çaldı. Benden imzamı istiyordu. Dedim hayırdır? Dedi ki evin çatısını yaptıracağım. Önce iki tane komşumdan onay almam gerekiyor. Sonrasında da belediyeye gideceğim, onlardan izin isteyeceğim. Ben imzayı attım. Bir komşudan daha imza almıştır. Sonra muhtemelen belediyeye gitti. Çünkü bir hafta sonra baktım inşaatı yapıyor. Amerika'da öyle evinizin dışına bir şey yaptıracaksanız bunun kuralları ve kodları var. Onlara uymak zorundasınız. Bu kuralların dışında çivi bile çakamazsınız. Çünkü bu güzel görüntü aynı zamanda evlerin değerlerini de arttırıyor. Dolayısıyla da Amerika'da gördüğünüz bu çoğu yerdeki film sahneleri gibi sokaklar, caddeler bu kurallara uyarak gerçekleştiriliyor. Şimdi eğer Türkiye'deyseniz Şirinevler'de, Güngören'de, Kayışdağı'nda, Bayraklı'da, Etimesgut'ta, ne bileyim Konya'da camdan şöyle dışarı çıkıp baktığınızda ne kadar çok kaçak kat, balkon, genişletme, yola taşmalar görüyorsunuzdur. Ben Türkiye'de bir süre İstanbul'da, Çengelköy'de Goncalar Sokak'ta yaşadım. O sokakta vatandaşın bir tanesi bir metre kadar evini yola doğru genişletmişti. Karşı komşusu belediyeye gidiyor, şikayet ediyor. Fakat adamın arkası sağlam olduğu için bir sonuç alamıyor. Sonra bakıyor o da olmuyor. Gidiyor parasını bastırıyor. Bir metre de o yolun içine doğru giriyor. Tabii bu benim bahsettiğim konular on sene öncesinin mevzuları. Şimdilerde muhtemelen kimse öyle kaçak yapılar, kanunsuz işler yapamıyordur. Her şey kitabına uygun olarak ilerliyordur. Malum Türkiye yüzyılı.